Selamlar derece öğrencim. Nasılsın? İnşallah her şey yolundadır. Herkesin böyle bırakmaya doğru meylettiği, sıcakların yavaş yavaş yükseldiği ve artık hocam nasıl çalışacağız biz dediği, hocam ya vallahi çok sıkacağım artık yani var ya sizi bile görmek istemiyorum dediğin aya girmiş olduk. Estağfurullah demişsindir inşallah. Demedin değil mi? Neyse canın sağ olsun. <laughs> Hadi gel başlayalım. Birazdan olmazsa olmaz 7 tane başlık sayacağım sana. Ama önce şöyle bir modunu bir yerine getir ya. Bu ne böyle bir hocam keyifsiz böyle bir mayışmışsın böyle Allah'ım <laughs> bir kendine gel şöyle bir toparlan ya. Bir kalk şöyle bir sen bir derece öğrencisin, bir kendine gel şöyle bir silkelen. Bak geçtiğimiz yıllardan beri bütün derece öğrencilerimin inanın son bir ay kalasında elleri cepte çok keyifli hocam harikayız ya falan böyle var ya inanılmaz iyi gidiyorum falan modlarında değillerdi. Evet netleri çok güzel yükseldi. Aylarca çalışma yaptık aynı senin gibi ama TYT hala dalgalıydı. Mesela bazı öğrencilerim hala 100 netleri hiç aşamamıştı bu aylara geldiklerinde. Çok normal ama AYT tarafı da bir o kadar böyle hani süründürse de bizi kaliteli bir şekilde yukarı çıksa da yine de bazen canımız sıkabiliyordu. Bazen çok zor bir denemede hocam bu 5 net nasıl kaçar ya? Bu fen nasıl böyle olsa takılır kalır diyorsun değil mi sen de? Heh, onlara diyorlardı. Ha, daha da öğrenci örnekleri de vereyim mi? Onlarca öğrenci örneği sayarım ama şu an videoyu çok uzatmayacağım. Şöyle yapalım mı? Bak derece isteyenlere Reçeteler serisinin artık son videosundayız. Son bir ay. Yani bundan sonra benden bu konuda videoda görmeyeceksin. Artık son bir ay bitti. Gidiyor. Gel öyle bir odaklan ki şu videoya. Hatta anlattıklarıma özgün yorumlar da yap. Çünkü sen bir derece öğrencisin. Anlattım bir şeyi. Hocam güzel dedin ama şu eksik, ben bunu ekleyeceğim. Tamam işte ekle bunu. Sen ekle ben anlatayım. Sen ekle ben anlatayım. Sonra gününde gel güzel bir mücadele öyküsü çekelim. İnşallah sınavdan sonra. Tamam. Hadi gel şöyle bir başlangıç yapalım. Nereden girelim? En baştan girelim mi? Birincisi, ilk anlatacağım madde. Artık sen bir derece öğrencisi olarak zaman hesabı yapmamalısın ya. Zaman hesabı yaptığın tek yer sınav anındaki süre kontrolü olmalı. Yani TYT hocam 120 dakika veriyorum evde. İyi mi yapıyorum? Harika bir şey yapıyorsun. Vallahi bak öneriyorum ha, şaka değil. Evde 120 dakikayı artık dene. Zorla bunu. Hocam ama biraz beni zorluyor. Ne güzel işte zorlasın seni. Korkma. En fazla evinde 135 dakika ver. Lütfen bak daha da yukarı çıkma artık ya. Lütfen. Dışarıda 165 dakikaya kadar kullan. Hiç problem değil. Ama artık evdeki denemeler süre hesabı yapma lütfen. Artık kaç saat çalıştım acaba bugün? 9 saat mi? 6 saat mi? 12 saat mi? Artık bunu saymana bile gerek yok. Senin artık ana vazifen çalışmak ama mola saatlerini say işte. 2 saat dinlenmek istiyorum hocam. 3 saat bugün dışarıda bir etkinliğe katılmak istiyorum hocam. Hafta sonu pazar öğleden sonra şöyle bir yürüyüşe katılacağım hocam demen harika olur. Ama lütfen gün içerisinde, hafta içerisinde artık çalıştığın saatleri sayma. Sürekli masa başında kalmaya gayret et. Lütfen. Senden birinci isteğim bu. Bu bir. Yani zamanı tersten yönet ve artık bir derece öğrencisi gibi farklı yönet. Bu birincisi. İkincisi, ne olursa olsun artık bir deneme düzenine ihtiyacımız var. Yani seri denemeler TYT tarafında %100 hepinizde başlamak zorunda. Zorundalık deyince ne olur bunu kabaca algılama lütfen. Senden rica ediyorum. Bunu zorundalık diyorum çünkü yıllardır sahada çalışma yapıyorum. Deneme çözmediğine pişman olan çok fazla öğrencim oldu biliyor musun? Hocam ya hani ben 2000'e girdim ya. Eğer düzenli denemeleri çözseydim var ya ben 2000'deydim hocam biliyor musunuz? Hocam ben İstanbul istiyordum da olmadı Ankara'ya gittim ya.
Eğer ben biraz daha uğraşsaydım var hocam bana İstanbul'un kapısı açılırdı var ya diyen o kadar çok öğrencim oldu ki. Evet çok sıkıcı. Artık böyle bunaldık, hatta böyle uykularımız geliyor falan diyorsun ya. Bak lütfen artık TYT denemelerini belirli bir saate yerleştir. De ki benim günüm TYT denemesiyle başlar kardeşim. Saat 10'da mı? Hayır, niye 10'da olmak zorunda ki? Sabah 6'da çözen de öğrencim var benim. Akşam 8'de çözen öğrencim de var. Bunun saatini sen belirle bak. Özgün bir şekilde bunu sen bir yere yerleştir. Yerleştir bir yere ama her gün yap bunu. Çünkü düzenli TYT denemesi artık bende şunu oluşturacak. Süre yönetimi, çözme sırası, yanlışlara karşı verdiğim tepkiler, bütün yayınlarda artık gördüğüm farklı farklı sorular vesaire vesaire. Lütfen bunu bir yerleştir. Peki AYT denemesi hocam her gün olmalı mı? İşte burada bir dur. Burada biraz ayrışıyorsunuz. Bariz konu eksiklerin varsa, çok bariz ama yani öyle bir 4 konum var ki hocam bunları halletmezsem yani 8 netim zaten çöpe gidiyor diyorsan bak bu kadar barizse lütfen önceliğini bunlara ver ve bunları hallet. Mesela fizikten çok yaralısın diyelim. Kimya ile biyoloji niye bekletesin ki? Sen artık kimyanın branş denemelerine odaklan. Al eline kimya denemelerini, günlük 5 tane mi atarsın? 10 tane mi atarsın? 3 tane mi atarsın? Sayıda lütfen sınır koyma. Atabildiğin kadar at. Hem tekrar yaptırır sana bunlar hem de çok güzel şekilde denemelerle netini biraz daha yukarı çıkarır ve gri alanları buldurtur sana. Kimya da biyolojiden bunu yaparken ama fizikte bu kadar gaza gelme. Çünkü fizikte diyelim ki manyetizmaya bir daha bakman gerekiyor. İşte bazı konular var çok gıcık ve sürekli soru kaçırıyorsun. Bir daha, bir daha, bir daha onlara bakmaya lütfen devam et. Hem de bunu bazı fasiküllerde de yapabilirsin. Açıp MEB kitabını okuyarak da yapabilirsin. Yani ikinci maddede ne? Artık bir deneme rutinimiz oluşmalı. Ama en geç 1 Haziran'a kadar lütfen AYT denemelerinde hani bu parça parça branş denemelerini gündemine al ki 1 Haziran'dan sonra zaten hepiniz seri diyebileceğimiz denemelere de geçmelisiniz. Hem de AYT tarafında. Peki hocam ben her gün bir TYT'yi bir de AYT'yi her güne bütün olarak yerleştirsem, yanına da böyle parça parça bölüm denemeleri alsam nasıl olur? Mükemmel olur. Tek bir korkum var. Hatta iki korkum var. Biri, bu denemelere evde çok alışıp dışarıda hiç çözmeyenleriniz var. Çok üzülüyorum buna. Dışarıda deneme çözmek zorundayız. Ve hatta bu serimizin hani sponsoru var. 3D Yayınları. Onları gönülden alkışlıyorum ben. Hem bu kadar kaliteli denemeler yaptıkları için alkışlıyorum. Hem de bu serimize aylardır destek oldukları için alkışlıyorum. Evet, son bir Türkiye geneli deneme kaldı. Hani aylar önce bir YKS 150.si bir arkadaşımız vardı. Burada konuk almıştık. Şu girdiği son denemesinden de bahsetmişti. Hatta geldi böyle bana dakikalarca anlattı bunu. Hocam dedi, hani şöyle bir duygu var. Hani bu sınava giriyorsunuz son artık Türkiye geneli ve bundan 10-12 gün sonra, 2 hafta sonra gerçek bir sınav var. Yani en yakın duyguda girdiğiniz bir sınav. Sıralamasını, netini çok kafaya takmanızı önermem. Çünkü o gün farklı bir gün olur. O gün bir gün önce çok kötü bir olay yaşarsınız falan. Buna çok takılmayın. Ama bu sınav deneyimini mükemmel şekilde lütfen gidin ve yaşayın. Bakın 19 Mayıs son başvuru tarihi. Şu anda birazdan ekrana gelecektir. Nasıl başvuru yapabileceğiniz, şehrinizde nerede var. Lütfen bunları teker teker sitesine girin 3dyayınları.com'a. Oradan bir bakın ve bu son denemeyi sakın ama sakın kaçırmayın. Hatta bir de güzel haberleri var 3D Yayınları'nın. 23 arkadaşımıza 2023 tayfa özel olduğu için çekilişle evinize çözebileceğiniz denemelerden de hediye edeceğiz. Aşağıya hashtag 3D yayınları yazmanız yeterli olacak. Tamam.
Hadi devam edelim şimdi. Peki hocam bir deneme rutini oluştururum. İki korkum vardı. Biri hepsini evde alışıp dışarıda çözmemekte. Öteki korkunuz ne hocam? Öteki korkum da şu. Bazen denemeler öyle havalı geliyor ki bize. Hepimiz hep dışarıda ya da evde seri denemelere kaptırıp gidiyoruz. İyi de çözdüğüm her AYT denemesinde bariz konu eksiklerimi görüyorum ben. Niye bunlara çalışmayayım ki ben? Bariz bir trigonometri eksiğim var. Bariz bir Cumhuriyet dönemi edebiyatında bariz yerler var ya, bunlara niye bakmıyorum ben? Hocam işte artık çok sıkıcı. Sakın bunu deme. Sakın. Bak TYT adına açıkların çıksa da hocam bir türlü yüzü göremedim ya. Gidip konu çalışasım geliyor. Gidip gaza gelip de konulara bir daha bir daha bakma TYT'de. Gidip problemlere bir daha şu konu çalışayım falan deme. Rutin problem çözebilirsin ama gidip dakika başı kendini dağıtma burada. Ama AYT için hala gri dediğimiz, nokta atışı dediğimiz konulara bakmanı senden rica ediyorum. Bu üçüncü isteğim senden. Çünkü bu gri konular reddedildikçe bir daha deneme, bir daha deneme, bir daha deneme. Sonrası yarın bir gün o konunun çok zor bir versiyonu gelince ben tıkanıp kalıyorum. Bu üçüncü isteğim. Dördüncü isteğim. Az önceki o gri konularla alakalı sadece konuya bak da demem. Şimdi bazıları şöyle bir şey yapıyor. Evet, YouTube'da kıymetli hocalarımız başladılar, böyle kamplar yapıyorlar. Çok güzel, izlenebilir. Son tekrar için harika ama bir hata var ortada. Ne biliyor musun? Senin yaralı olduğun 3 tane konu var koca kimya müfredatında. Sen o 3 kimya konusunu görmezden gelip bütün kimyayı tekrar ediyorum hocam. Yeni bir kaynak aldım hocam. Aldın da sen zaten diğer konularda gayet iyiydin. Önceliği şu 3 konuya versek ve sonra diğer konuları çözsek ya da izlesek daha iyi olmaz mı? Haklısınız hocam, daha iyi olur. Lütfen önceliği onlara ver. Lütfen. Çünkü onlar benim gri konularım ve arka planda, arka sekmede onlar açık kaldılar. Onların kapatılması lazım. İşte ben bunları bir hesaplasam belki sırf 8 netim, belki 10 netim bunlar yüzünden kaçıyordu ya hani. Konulara çalışacağım ve elimdeki en zor fasikül ve en zor soru bankalarından bunları temizlemeni istiyorum. Yani hocam hala soru bankasından soru çözülebilir mi AYT adına? Tabii ki de çözülür. Bakın AYT'de kaynak sınırı yoktur. Bunu sakın unutmayın. TYT'de kaynak sınırı vardır. Gidip de 8 tane matematik TYT kaynağı bitirin denemez hiçbir öğrenciye. Ama bir arkadaşımız gitse 8 tane AYT matematik kaynağı bitirse niye çözdün demem asla. Çünkü bu sayede derece yapan çok fazla öğrencim var ve size de bunu tavsiye ediyorum. Ama zor olsun lütfen. Gidip de böyle en kolaylarını hocam bir bakayım çok tatlı duruyor falan öyle bir şey yok lütfen tayfam, tamam. Sizden ricam o en zorlarını çözün. Geldim dördüncüye. Bütün bunları yaparken çıkmış soruların tahmin ediyorum ki zaten beni çok sıkı takip ediyorsan, dediklerimi de yapıyorsan artık TYT tarafında hiç çıkmış soru elinde kalmamıştır diye düşünüyorum. Hiç kalmamıştır. Belki bir ihtimal eşit ağırlıkçı tayfamın feni kalmıştır. Sözelci tayfamın feni kalmıştır. Dilci tayfamın hani feni kalmıştır. Sayısalcı tayfamın da belki sosyali kalmıştır. Sorun değil. Bu ay bunların hepsinin erimesi lazım. Peki AYT ne yapıyor? Peki LYS ne yapıyor? Bakın onların da eritilmesi lazım. Ama hocam şimdi LYS'ye gitsek onları deneme deneme mi çözeceğiz? Hayır, deneme deneme çözme. Zaten müfredatla alakalı farklılıklar var. Zaten şu anda elediğimiz konular mecburen çıkmış, kırılmış konular var. Bir de oradaki soru sayıları falan birden çok çok farklı. Ben hızlı bir şekilde onları bir soru bankasına çözer gibi 1 Haziran tarihi gelmeden hepsini eritmeni istiyorum. Lütfen. Hepsini öyle bir erit ki ama şunu yapman olur. Hocam işte 3 tane yanlışım çıktı diye kapatma sayfayı. O 3 yanlış sınavda çıktı. O 3 yanlışı öyle bir öğren, öyle bir öğren ki tamamdır hocam. Ben ÖSYM'nin mantalitesini anladım ya. Şimdi anladım ben bunu de. Eğer ki bunu yapabilirsen bak çıkmış sorular baş tacıdır. Yanına ALES soruları koy. Özellikle paragrafları. Yanına ÖABT soruları koy. Özellikle matematik, fen, Türkçe tarafında. Elinde zaten yeteri kadar kaynak var hocam, çıkmışlar anca yetişiyor diyorsan tamam. Çözülmeyebilir belki ama yapabildiğin mühletçe ÖSYM'nin mantalitesini çok daha iyi anlayıp derece katsayını çok daha yukarı çıkarabilirsin. Bunu sakın unutma. Ben geçen sene birçok derece öğrencimi yine ÖABT soruları dahil çözdürdüm. Anlaştık mı? Çünkü ÖSYM'nin kaleminden çıkan her şeye vakıf olmalıyım. Devam ediyorum. Peki bu kadar şeyi çözüyoruz. Bak bir sonraki başlığa geçtim. Gri sorular ne alemde? Bir şey isteyeceğim senden. Hani senin Aralık ayında çözdüğün bir AYT denemen vardı. Nerede o? Hani şu rafta rafta. Heh, bak bak şu sol tarafta. Heh, şurada şurada hemen köşede. Onu bir alır mısın eline? Heh, bir de şu hani aylar önce çözdüğün TYT denemeleri vardı. O zamanlar 60 net falan yapıyordun. Köşede köşede bak. O zamanlar 55 falan. Bak aşağıda duruyor sağ tarafta. Onları bir çıkarır mısın? Onu çıkar çıkar çıkar. Heh, çıkar. Oradaki soruları ne dersin şu yapamadıklarını bir daha çözsek? Hı? Hani AYT'de 10 tane rahat boşun vardı. Ama hiç o zaman konuları da bilmiyordun. Haklıydın. Şimdi bir daha baksak ya nasıl olur? İşte onlar var ya şöyle bir güzelce bir üst üste koysak bunları. O gri soruları beyaza doğru bir çevirsek mükemmel olmaz mı? Vallahi harika olur. Özellikle yapamadıklarına bir daha yüzleşmenin vakti değil midir? Mükemmel değil mi? İlk 1000 tayfasının olmazsa olmazıdır tayfam. Oradaki bütün soruları altın değerinde görürler. Hani 50 binlerden 2000 lira çeken bir öğrencimiz vardı. Bir ara geldi dedi ki hocam dedi ben seri denemelere başladım ama artık bazı günler yani öyle bir tıkanıyordum ki ben. Çünkü çok fazla gri soru birikiyordu. <laughs> Ve onları çözmeye vakit bulamıyordum. Gerekirse bazı günler deneme çözmüyordum ben. Ne olsun bu perşembe günü deneme çözmeyeceğim hocam. Ne yapacağım? Bütün o gri sorularımı çözeceğim. Çünkü onlar bana özgün, benim yapamadıklarım, beni en iyi tanıyan sorular. O zaman tadından yenmiyordu işte. O yüzden lütfen gri sorularını şöyle bir kez daha gündemine al. Peki devam ediyorum. Bir sonraki ve son başlığa doğru geçiyorum. Nedir o başlık biliyor musun? ogmmateryal.com'daki dokümanları inceleme vakti artık. Evet, son tekrarlarda videolarla izlemeler yapabilirim. Onları indirip kulaklıkla dinlemeler yapabilirim. Hatta yürüyüş yaparken bile bak zamanla tasarruf için kulaklığı takar öyle de dinleyebilirim. Bunlar çok güzel. Ama bir yandan da ogmmateryal.com'da çok güzel konu özetleri var. Birer sayfalık, çok kısa. Yani açıyorsun hücreyle alakalı bir sayfa. Mesela 5 ağırlıkçısın. Niye onlara gidip bakmıyorsun ki? Biyoloji konu özetleri var orada. Çok kısa. Hatta bazıları böyle 3 boyutlu falan yapılarda da var. İşte kulağın yapısını 3 boyutlu yapıda gösteriyor. Bunlara lütfen bak. Orada çok güzel, biraz kurcala orayı. Bir sayısalcısın mesela. Hocam sosyalde artık çok sıkıldım falan. Tamam, gir bari konu özetlerine bak oradan. Lütfen. Bari konu özetlerine bak. AYT tarafı için sayısalcı arkadaşlarıma, öğrencilerime hep şunu söylüyorum. Fen için MEB kitaplarını okuma eğilimini sürdürün. Bırakmayın orayı. Daha da ötesi var. Beceri temelli kitaplar var içeride. Onlara da bakın. Hocam çok şey söyledin. Söyledim, sen de zora talipsin çünkü ve talep eden şikayet etmez. Bunu sakın unutma. Sen zora talipsin. Derece öğrencisi olmaya talipsin. Herkesin hayali kendi derecesidir. Doğru. Ama sen de o hayali zor olduğu için de seviyorsun. Denizi bu kadar seviyorsan dalgaları da seveceksin. Anlaştık mı? Benim anlatacaklarım bu kadar. Bu anlattığım maddelerin hepsini çok sağlam şekilde uygulayıp günün sonunda, sürecin sonunda hocam bitti bu iş diyebilmen umuduyla. Kendine çok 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 iyi bak. Görüşmek üzere. Güle güle. Güle güle.